Şişli Yerinde Güçlü Ofisleri olarak Kuştepe'de bugün dayanışmayı büyütmek adına bir kömür dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Bu planlama ofislerimiz vatandaşımızın barınma sorunundan ısınma sorununa kadar her ölçekte soruna destek olmak için yerinde kurulmuş bir ofis. Bütün Kuştepe'li vatandaşlarımızı ofisimize bekliyoruz.
Şişli'nin tüm mahallelerinde sokak ölçeğinde halkımızla buluşuyoruz. Ofislerimizde her türlü kentsel soruna birlikte çözümler arıyoruz. Çözümler buluyoruz ve bunu anında yerinde uyguluyoruz. Kuştepe Mahallesi'nde bu yüzden toplandık. Buradaki sorunlarımızın en başta bir tanesi ısınmaydı. Kömür dayanışmasında bulunduk. Tüm halkımızı bu ofislerimize birlikte sorunlara çözüm bulmaya çağırıyoruz.